Bolu'da darbe teşebbüsü eylemleri nedeniyle yürütülen soruşturmalar kapsamında 295 kişi görevden uzaklaştırıldı. Bolu Valiliği tarafından yapılan yazılı açıklamada 15 Temmuz 2016 tarihinde anayasal düzeni ve temel hak ve hürriyetleri ortadan kaldırmaya amaçlayan darbe teşebbüsü eylemler nedeniyle yürütülen soruşturmalar kapsamında 25 Temmuz 2016 tarihi itibariyle Mülki İdareden Vali Yardımcısı 2 kişi, Valilikten 5 kişi, İl Emniyet Müdürlüğü'nden 55 kişi, İl Jandarma Komutanlığı'ndan 4 kişi, Adliyeden 17 kişi, Defterdarlıktan 2 kişi, Milli Eğitim Müdürlüğü'nden 143 kişi, İl Sağlık Müdürlüğü'nden 2 kişi, İl Müftülüğü'nden 13 kişi, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nden 2 kişi, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nden birer kişi, Tapu ve Kadastro Müdürlüğü'nden 2 kişi, Orman Bölge Müdürlüğü'nden 5 kişi, İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nden 3 kişi ve İl Özel İdaresi'nden 1 kişi, üniversiteden 37 kişi olmak üzere genel olarak 295 kişinin görevden uzaklaştırıldığı bildirildi.